Herkese merhaba arkadaşlar. Vay Canına kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır mı çıtır harika bir soğan yapacağız. Çocuklarınıza yapabileceğiniz mükemmel bir çıtır soğan olacak. Şimdi malzemeleri sayayım. Bir tane kabartma tozumuz var. Tuzumuz var. Bir kase unumuz var. Paprikamız var. Bir tane de sodamız var. Şimdi soğanlarımızı bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı bu şekilde alıyoruz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Unumuzu boşaltıyoruz. Kabartma tozumuzu koyuyoruz. Ölçüye göre, kendinize göre tuzunuzu ayarlıyorsunuz. Bir kaşık paprikamızı koyuyoruz. Şimdi sodamızı boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir adet sodamızı da boşalttık. Şimdi karıştırıyoruz. 3 tane soğan doğramıştım arkadaşlar. Ben sadece doğrarken göstermek istedim. 3 orta boy soğanımız. Onları da içine boşaltıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzelce karıştırmıştık. Eğer sıvı olursa biraz daha un ekleyerek koyulaştırabilirsiniz. Bu şekilde. Kızgın yağımıza kaşıkla bu şekilde koyuyoruz.
I've been reminiscing, baby, I'm missing what we could be. Well, you know the things you like, but who touch your body like me? If this is what you want for us, then I'll find a way to get through. But there ain't nobody better, ain't nobody better, better than you.
İyice kızarmasını bekliyoruz.
I just wanna know if I should
Evet arkadaşlar, kızartmaya başladık. İyice kızarmasını bekliyoruz şimdi. Altı üstü kıpkırmızı olana kadar kızartacağız.
If this is what you want for us, then I'll find a way to get through. But there ain't nobody better, ain't nobody better, better than you. Yeah, I just wanna know if I should cut my love.
Evet arkadaşlar, kızaranları tabağımıza alıyoruz.
So I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should I've been reminiscing, baby, I'm missing what we could be. Will he know the things you like? Will he touch your body like
Daha sonra bir kere daha
If this is what you want for us, then I'll find a way to get
göstermek istiyorum. Şu şekilde alıp
But there ain't nobody better. Ain't nobody better. Better than you. Yeah, I just wanna know if I can love my love. I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know, I just wanna know, I just wanna know if I keep it. I just wanna know. I just wanna know if I should love my love.
Kızartmaya devam ediyoruz.
I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should
Şimdi arkadaşlar bunlar burada kızarırken kızarmışlarını da şöyle göstereyim ben size. Böyle bir tel alıyoruz. Onların üzerine bu şekilde yerleştiriyoruz. Yarım saat böyle bekletiyoruz. Daha çıtır, kıtır kıtır yemeniz için. Daha sonra serviste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son hali bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi size şu şekilde üzerine
I just wanna know if I should keep your number.
Evet arkadaşlar, servisimiz hazırdır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. İnşallah yaparsınız, İnşallah da beğenirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun.